Efendim işte rüya ile amel olur mu olmaz mı? Bu ayrı bir konu. Eğer rüya şer-i şerife uygunsa, kitabın sünnetin zahirine uygunsa, bir hakikati bir hikmeti haber veriyorsa, onu gören ve o görene inananlar onunla amel edebilirler. Bu mahsurlu değildir. Şer'en bunda bir sakınca yoktur. Bir alim bir zat, arif bir zat bir rüya görmüş. Rüyada bazı işaretlere, beşaretlere şahit olmuş. Vakıf olmuş. Efendim bununla amel olur mu? Kur'an'ın zahirine ters değilse, bir hikmet içeriyorsa, gören kişiyi bağlar. Bir de ona inananlar onunla amel edebilirler. Fazilettir bu. Bu fazilettir. İbadete teşvik varsa, günahtan sakınmaya teşvik varsa, şimdi hutbelerde vesaire sürekli bunu güya halka yerleştirmeye çalışıyorlar işte. Yani sanki rüya yoktur. Allah Resulü buyuruyor ki, nübüvvetten ümmetime hediye sadık rüyadır. Sadık, samimi, doğru, hikmete kapı açan rüya, nübüvvetten bir parça olarak bize gösterilmiştir. Bu din yeni nazil olmuyor. Müslümanlar, Allah için yapmayalım yani. Yahu bu din vaaz edileli 1500 sene olmuş. Nerede geziyoruz? Hazreti Muhammed Aleyhisselam bu dini bize tarif buyuralı 1500 sene olmuş.